Aşkım bak inat etme, gel geri gidelim eve. Yani kadın olmak öyle kolay bir şey değil.
Ya ne kolay değil ya. Süper iş baksana. Etek metek çok rahat yani. Aşağısı olimpiyat stadı gibi efil efil esiyor.
Ya saçmalamayın ya. Saçmalamayın bak. Kadın olmak sadece etek giymekle falan olmuyor. Bu, ya, o kadar çok iş var ki daha neler var yani.
Hayır yani bıyık takmakla hemen erkek olunuyor mu? Yeter artık ya, kendinizi acındırdınız. Yok kadın olsanız anlarsınız. Yok beni evden almayacak mısın? Yok beni eve bırakmayacak mısın? Al işte şimdi siz erkeksiniz, biz kadınız. Ne değişti?
Hadi.
Ay iyi madem siz bilirsiniz. Hadi binelim şuradan otobüse.
Hadi. Hadi gidiyoruz Bora.
Ay Sinem.
Son... Şimdi eğri oturalım, <laughs> doğru konuşalım. Bilal'den başlayalım bir.
Ben jonglör gibiyim zaten, yürümeye çalışıyorum.
Topuklu zor muymuş?
Zor iş. Zor mu?
Saygı duyduk değil mi kadınlara bir kere daha?
Bundan giyemem.
Ha.
Bizim de sakalımız çıkıyor.
<laughs>
Böğrümüzden kıl fışkırıyor bizim.
Niye giyiyorlar bunu sence?
Uzun oluyor herhalde. Ben şu an kendimi çok da fena hissetmiyorum. Biraz yukarıdan bakıyorum yani.
Etek konusu da iyi.
Yani o tartışılır tabii.
<laughs> Niye?
Rahat yerleri de var. Olmayan yerleri de var.
Alışmamışız, alışmayınca rahat olmuyor.
Durmuyor, evet.
<laughs>
Alışmayınca durmuyor.
Bahadır, senin de eklemek istediğin bir şey bu.
Kilotlu çorabı ekle bence o.
<laughs>
Asıl mevzu o.
Kilotlu çorabı giymek çok zor. Ama bana içeride söyledi kız arkadaşlarım, açılı durursan ayakta durabilirsin dediler böyle.
Evet.
Evet.
Ben de böyle durmayı öğrendim.
O başka neye faydası var? O duruşun?
Bu duruş araya kaçmasını engelliyor.
Neyin?
Şeyin, dikişin falan böyle hani.
Dikişin. Dikişin rahatsız etmesini engelliyor.
Evet, çorabı dikişini rahatsız etmesini engelliyor.
Peki devam edelim bakalım neler yaşayacağız.
Ay Sinem, cüzdanımı unutmuşum.
Ha?
Hadi gel hemen gidip alalım.
Ya senin kafan nerede? Sabahtan beri hazırlanıyoruz. Hiçbir şey olmuyor diyorsun. Unutuyorsun ya.
Abi yalnız bir şey söyleyeceğim.
Tövbe tövbe, ne var?
Gel gel. İnanılmaz rahat biliyor musun? Vallahi var ya halı sahada eşofman yerine bununla mı çıksak? Esniyor da bak.
Harbiden lan.
Esniyor bak.
<laughs>
Esnetelim yavrum. Ha? Ne haber? Evinize kadar bırakayım isterseniz.
Nasıl yani? Belediyenin bir hizmeti olarak mı bırakıyorsunuz?
Hayır, özel sektör olarak bırakıyoruz. Kaykılalım mı?
Yalnız beyefendi bizi rahatsız etmez misiniz? Çünkü biz erkek arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Tamam cicim, bekliyordum, geldik işte, buradayız. <laughs>
Lan! Şamarımın şılak sesi yanında yankılanmadı. Koş git ulan! Ulan koş git!
Tamam, pardon.
Koş!
Kızdırma İbrahim abi.
Ya sen kızım nasıl yaptın öyle?
Kızım, matematiğini çözdüm. Hadi kızlar gidelim.
Hadi gidelim.
Ne oldu aşkım, korktunuz mu?
Ya ne korkacağım be? Altı üstü bir laf attı gitti. Siz de amma naziksiniz ha.
Yani alt tarafı laf atıyorlar. Onun dışında kadınlar hep el üstünde tutuyorlar yani. Tabii.
Öyle midir? Ha, bineceğimiz bizim otobüs. Bizim otobüs, hadi binelim buna.
Hı.
Varın orada ineceğiz hadi.
Ay geldi. Sinemciğim.
Tamam canım. Hadi bin.
Böyle gelin bayan.
Ay bak ne güzel yer veriyorlar.
Tamam buyurdum. Tamam geldim.
Tamam. Rahat mısınız ha?
Tamam buyurduk.
Şey ben istemiyorum, teşekkürler.
Rahat mısınız? Buyurun otursaydınız.
Buyurduk.
Oturdunuz mu?
Tamam
Oturun.
Pardon.
buyurdum.
Sağ olun.
Ya buyurdum.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Ya.
Ay!
Ha yeter. Yeter ya arkamda buyurun buyurun. Turist görmüş kapalı çarşı esnafı gibi buyurun buyurun. Çekil be. Çekil.
Hayır hanımefendi, bir sıkıntı mı var yani? Ne güzel el üstünde tutuyoruz yani. Nedir yani?
Hayır yani birazcık kalabalık yoksa rahat da arkadaşım elini çeker misin?
Öpme lan!
Tamam, tamam uzatmayalım.
Öpme yani.
Geldik zaten.
Ha.
Kafa kalmış burada ya. Şoför bey müsait bir yerde indirir misiniz?
Aa, indiririz şoför bey. Hanımefendi inmek istiyor.
Tamam bir dakika.
Ya nerede ineceksiniz acaba?
Yok size. İndirin.
Burada mı ineceksiniz acaba?
Size değil ya. Bir saniye bey. Ya yeter be! Siz değil ya, şoföre söylüyorum. Hayret iş, inin hadi ya.
Böyle geçin evet.
Ay! Cevizli bağdan beri bağa yükleniyorlar ya.
Gelin bu taraftan, pardon biz şuradan, pardon. Bu taraftan, bu taraf.
Yeter!
Üzerime sürme bari maganda.
Ne oldu aşkım? Anladınız mı kadın olmak ne demekmiş? Öyle kolay değil o işler. Siz şimdi bir bara girelim de bir de orayı görün.
Görün. Ha.
Hadi.
Tövbe tövbe ya.
Hadi hadi.
Allah Allah.
Geç geç.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Sağ ol yakışıklı.
<laughs> Sizin ne olduğunuzu anlamadım.
Giremezsiniz.
Nasıl ya? Kızlar girdi biraz önce önümüzden.
Onlar dam. Siz damsız. Yani damı olmayansız. Siz dam, damsız adam. Hadi gidin düşünün bunları siz.
Ne?
<laughs> Ya Allah cezanı. <laughs> Ya abi sen bizi tanımadın herhalde.
Hadi.
Affedersiniz, onlar bizimle yani girebilirler.
O zaman onlar damlı. Neden? Çünkü siz dam, onlar dam. Geçin hadi.
Yalnız bir şey söyle. Pardon, şunu vereyim.
Aç bakayım.
Çok pardon, buyurun, teşekkür ederim.
Aç aç.
Yalnız bu tavırlar gece hayatını bitiren tavırlar beyefendi hiç hoş değildi yani.
Çolibom.
Ya kızlar gördünüz mü? Kız olunca nasıl rahat rahat giriyorsunuz bara?
Ya.
Rahat bir kız olmak.
İşte bunun ispatı da budur abi. Kadın olmak çok kolay ya. Ben bu gece size bunu söyletemezsem yemin ediyorum kadın kılığında Taksim Meydanı'nda çıkacağım.
Abi
Adam değilim bunu yapmazsam, adam.
bir şey söyleyeceğim. Şu an zaten Taksim'deyiz ve adam değiliz.
Tamam lan sen de hayret bir şey. Bu peruk bu kafadan çıkarsa ben de sizi Ibiza'ya tatile götürüyorum, 5 kuruş da talep etmiyorum.
Vallahi.
Vallahi.
Vallahi bana göre hava hoş aşkısı. Ben böyle iyiyim. Haksız mıyım ortağım?
Hadi be.
Aynen ortağım. Hadi biz şimdi gidip kendi masamıza duralım. Sonuçta bizi bunlarla yan yana görmesinler. Herkes işine baksın.
Sinan.
Herkes kız. Tamam ya. Ben...
Hoş geldiniz güzel bayanlar. Yalnız mı geldik?
Evet.
Ne ikram edeyim size? Aa, bu arada ben İbrahim. YYG İbrahim.
YYG?
Yüreği yorgun garson.
Pardon, pardon garson abi. Buraya da bakar mısın? Bir şey soracağım. Biz biraz önce buraya girerken bir ücret şey yaptık, ödemiştik. Onun karşılığında kokteyl alıyoruz değil mi karşılığında bedava?
Yani bence olmalı.
Olmaz.
Verdiğimiz para karşısında böyle bir hafta aile geçindiren de var yani.
Yok kardeşim içecek falan tiplere bak. Beğenmiyorsanız çıkın gidin mekandan. İstemiyorsanız da gidin yani.
Aa, ilk kokteyller bedava değil mi? Üzüldüm ben.
Ya sen delisin. Ne demek ya? Sizin gibi bir bayanı kırmak benim kitabıma ters. Mümkün değil.
Teşekkür.
İki tane meyve kokteyli hazırlıyorum.
Bu arada ben Hilal.
İbrahim. Çok memnun oldum Hilal. Mesajı da aldım. Kıps. Kıps kıps.
Koçum buraya da bak, bir bak buraya.
Bakamam kardeşim. İşinize gelirse beğenmiyorsanız çekin gidin.
Gidersek gideriz ulan. Ama gitmeyiz yani, biz böyle iyiyiz.
Bastı bacak.
Ay.
Ne oldu? İki gülücüye iki kokteyl. Sonra kadın olmak zor. Ha, kadın.
Azıcık Bilal abime bakın da kadınlık öğrenin be.
Ya o değil de bizim garson biraz kör galiba.
Niye?
Bilal'e güzel dedi.
Buyurun kokteylleriniz Hilal Hanım. Afiyet bal şeker olsun.
O pipeti alır mıyız oradan?
Tabii.
Neyse, en azından birini aldın.
Taptaze meyve kokteyli. Kendi ellerimle hazırladığım afiyet bal şeker olsun Hilal.
Teşekkür ederim canım, çok sağ ol.
Canım mı? Mesajı aldım Hilal. Kıps. Kıps.
Ya bu ne mesajı alıp duruyor ikide bir anlamadım ki. Bana iletildi raporu da gelmiyor yani.
Ya ben çok sıkıldım. Bu kadar hazırlandık bilmem ne. Biraz dans edelim, bir şey yapalım. Bardayız ya. Hadi kızım hazır erkek kılındayız.
Hadi.
Rahat rahat dans edelim ya.
Tamam edelim Sinem. Hadi.
Bir dakika, ne alakası var ya? Sırf erkeklikle alakası yok ki. Biz de iki özgür bayan olarak dansımızı edebiliriz. Yürü kanka.
Teşekkürler, sağ ol, kullanmıyorum.
Sağ olun. Sağ ol. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Yeter gibi.
Pardon. Ya bir şey merak ediyorum. Mustafa üçüncü tiptir geliyorsun arkadaşlarının yanına.
Hoşuma gidiyor. Yani hayır, oynamak hoşuma gidiyor o manada.
Çok oynama, elinde kalır.
Ama kaşındı.
Kaşındı.
Kaşındı diyecek ya. Peki buyurun efendim. Müziği sonu şey.
Teşekkürler, sağ ol. Bak ben seni bir yerden hatırlıyorum zaten. Tokadı yersin ha.
Bir saniye.
Teşekkürler, sağ olun. Tamam.
Kaçacak.
Ay tamam. Ay fena. Ay yeter. Yeter ya. Bu ne ya?
Madem pas vermeyeceksin, niye kuyruk sallıyorsun prenses?
Ya pardon, bakar mısınız? Yani biz burada iki özgür bayan olarak dans edemeyecek miyiz ya?
Allah Allah, iki tane özgür bayan olarak niye erkekli ortama geliyorsunuz o zaman? Ha? Sizin niyetiniz belli, haksız mıyım kardeşim?
Mağduruz.
Bir dakika, tamam.
Haksız mıyım ha? Niye geliyorsunuz o zaman ha? Erkekli yere, ha? Ne
Tamam lan çık.
Git buradan be, manyak.
Üçtür görüyor musun sen? Üçtür.
Ay çok teşekkür ederim kardeş. Yani sen de olmasan.
Kardeş mi?
Hı?
Mesajı aldım. Mesajı alıyorum Hilal. Kıpız.
Ya bunlar nedir ya? Şuraya bak, herkes numara yapıştırmış. Ya TC'sini yazıp evlenme teklif eden var. Bel fıtığında son çare Hatice abla. Bu ne artık?
Oğlum bende çilingir numarası var. Ne demek istiyor acaba?
Ya aşkım, gördünüz mü kız başına dans edince ne oluyormuş?
Ne oluyor? İki ilgilendiler yani, hemen burnunuz büyüdü. İlgileniyorlar işte, ne güzel.
Abi titriyorsun.
Konuşma lan, dokunma bana. Bir süre hiçbir hemcinsin bana dokunmasın.
Ne oldu? İddiayı kaybediyorsunuz galiba. Zormuş değil mi kadın olmak? Çıkıyor mu peruklar?
Çıkmıyor peruk meruk. Delikanlı adamım ben. Verdiğim sözün arkasındayım her zaman. Adam gibi adamız biz. Ay tırnağım kırılmış.
Kanka bende törpü var.
Teşekkürler.
Hilal! İyi misin Hilal'im? Kusura bakma. Zor anında yanında olamadım. Geç yetiştim. Psikolojini tamir etmek için geldim. Ne lazımsa söyle bana Hilal'im.
Pardon da ne sıfatla bunu sokacağım böğrünüze bak şimdi. Ne sıfatla?
Sıfat mı? Böğrüne mi sokacak? Ulan ne mesaj? Aldım yine mesajı aldım. Mesajı aldım Hilal. Kıpız.
Abi bu herifin gelen kutusu giderek doluyor, söyleyeyim sana.
Ne oldu aşkım, bir doldun. Kadın olmak zor mu geldi?
Ya ne zor gelecek ya? Taktı zor gelecek. En kötüsünü atlattık işte. Daha ne olabilir yani?
Peki.
Ulan, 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 ulan. Hamza lan Hamza.
Kötüyü çağırdık.
Hatun'dan kampanya yapmışlar la. Normal boy arana, seyahat boy bedava.
Selam.
Şşş. Kadın. Bak hele. Bak lan bir bak. Ateşini alabilir miyim?
Ben çakmak kullanmıyorum, tamam mı?
Çakmağa gerek yok zaten. Sen cayır cayır yanıyorsun.
Ulan ulan ulan.
Allah!
Bu aralar romantizm yeter. Sağa mı gidek bana mı?
Abi yoluna gidiyoruz yavaş yavaş.
Ne oldu? Sıkıştınız mı birazcık? Ne oldu?
Sıkıştık. Bir tuvalete gideceğiz biz. Sıkıştık.
Okay.
Ya biz beyefendilerle çıkacaktık buradan da. Öyle dediler çünkü. Bizi rahatsız ediyorlar biraz. Biz de çıkacak gibiyiz onlarla. Siz aranızda halledin artık. Kim yenerse biz onunla çıkarız.
Evet. Şu kırmızılı özellikle erkeğin hasıyım dedi, bilmiyorum.
Ne yapacağız Aysel? Aysel ne yapacağız Aysel?
Kızım korkma, o iş bende.
Şşt! Birader. Ağır olan ağır. Hanımlar bizimle.
Çöpsüz üzüm olmaz kardeş. Ayıklarık.
Aha! Biz de pirinci akşamdan koyarız, ondan sonra ayıklarız. Ondan sonra koyarız böyle tavaya bir güzel yağ. Ondan sonra şehriye koy falan.
Atar mı yapıyorsun, pilav mı yapıyorsun ya? Bir dur, tamam o iş bende. Şişme kelek. Senin o kemçük ağzını alır, el sana monte ederim ulan. Sizin etiket olduğunuz yerde biz fiyat koyarız ulan. Zeytinburnu çocuğuyuz ulan.
Ulan atom karınca. Sen 9 kere yatarı olan bela ikiliye laf mı çakıyorsun lan?
Fikri. Kardeş kavga vaziyeti al kardeş.
Ay. Ay.
Sinem, geri dönüş yok, kavgaya giriyoruz.
Ne yapıyor lan bu?
Lan ne bileyim lan, manyak mıdır nedir lan? Lan bak yürü gidelim yürü. Zaten kızlar da beğenmediydim kardeş.
Aysel!
Bitti mi, dövdük mü, gittiler mi?
Ne yapıyorsun kızım, manyak mısın ya?
Ne dövmesi ne gitmesi be?
Ya bir de iki tane lavuk vardı ya burada biraz önce. Ha, onlar biraz bize atarlandı, biz de onlara biraz diklendik. Sonra kavga çıktı ve galiba biz onları dövdük.
Nasıl? Bir dakika, şimdi siz bizim için o yarmalarla mı kavga ettiniz?
Evet.
Ya gel buraya.
Sinem, kahramanımsın.
Ya sen de benim tatlımsın. Sen çok tatlısın bugün ha.
Ya bir dakika. İddiamız ne oldu? Kimse kazanmadı.
Ya siz kazandınız tamam be. Tamam. Bundan sonra istediğiniz yerden alacağız, istediğiniz yere bırakacağız sizi. Kadınlık zordan artmış, ben ne yapayım?
Kazandık. Kazandık aşkım.
Soramadım, kız hangisi?
Tabii ki en güzeli şu kızıl saçlı olan anam.
Ne oluyor ya? <laughs>
Oo! Bu en az 5 çocuk yapar.
Teyzeciğim ne oluyor? Ben çok anlayamadım şu an.
Aldığım mesajlar doğrultusunda anamı yanıma kattım ve seni istetmeye geldim Hilal.
Kardeş, kardeş. Sen beni biraz yanlış anladın galiba.
Ne mesajlar ya.
Çocuğum bunun etleri de dipdiri sımsıkı kolay kolay sarkmaz. Aç bakayım çocuğum ağzını.
Heh.
Aa, dişler de çok güzel. Alalım bunu.
Allah Allah yeter be.
Alalım anam.
Atmayayım lan ben. Erkeğim erkek.
Hiç kimse mükemmel değildir Hilal.
Lan! Aa!
Yok artık. Ya! Kızlar koşun.